Merhaba, bugün sizlere Büşra Küçük'ün Kötü Çocuk romanını tanıtmaya çalışacağım. Kötü Çocuk romanı, gençlik edebiyatının popüler eserlerinden biri olarak öne çıkmaktadır. Büşra Küçük'ün kaleme aldığı bu hikaye, genç bir kız olan Kayla'nın hayatındaki büyük değişimleri ve karmaşık duygusal yolculuğunu anlatmaktadır. Kayla, babasıyla yeni bir hayata başlamak için taşındığı şehirde Meriç adında gizemli ve asi bir gençle tanışır. Meriç, dışarıdan sert ve ulaşılmaz görünse de iç dünyasında derin yaralar taşır. Kayla, Meriç'in bu karanlık dünyasına adım attıkça kendi içsel çatışmalarıyla da yüzleşmek zorunda kalır. Roman, gençlik aşkının yanı sıra aile bağları, arkadaşlık ve kişisel gelişim temalarını işler. Kayla ve Meriç'in ilişkisi birbirlerini daha iyi tanımalarına ve hayatlarındaki zorluklarla başa çıkmalarına yardımcı olur. Meriç'in koruyucu tavırları ve Kayla'nın merakı onları beklenmedik bir şekilde birbirine bağlar. Kötü Çocuk okuyuculara gençlik yıllarının karmaşıklığını ve duygusal yoğunluğunu etkileyici bir şekilde sunar. Kayla'nın cesareti ve Meriç'in gizemli geçmişi hikayeyi sürükleyici kılar. Bu roman genç okurlar için hem eğlenceli hem düşündürücü bir deneyim sunmaktadır. Bu kitap gençlik edebiyatına ilgi duyan herkes için harika bir seçimdir. Kayla ve Meriç'in hikayesi okuyucuları hem güldürecek hem de duygulandıracak. Eğer gençlik romanlarını seviyorsanız Kötü Çocuk kesinlikle okunması gereken bir eserdir. Kayla'nın değişen dünyası. Kayla'nın hayatı Merih ile tanıştıktan sonra tamamen değişir. Babasının yanlarına birlikte Kayla yeni bir okula başlar. Ve burada bambaşka sosyal çevrelere dahil olur. Yeni arkadaşlar, yeni tanıtımlar derken Kayla bir yandan da Merih'in karanlık dünyasıyla yüzleşmek zorunda kalır. Merih'in çekici ama tehlikeli karakteri Kayla'yı yaşayacağı gibi değişik deneyimlere çeker. Bir yandan Merih'ten uzak durması, bir yandan da Merih'e karşı güçlü duygular çekmesi onu kontrolsüz bir şekilde bu girdabın içine çeker. Kitap boyunca Merih'in kötü çocuk davranışlarını, travmatik geçmişi ve içsel çatışmalarını açığa çıkarmaktadır. Kayla, Merih'i sadece bir asi genç olarak değil, aslında çok daha derinlerde acı veren bir olarak görmeye başlar. Merih'in geçmişiyle yüzleşmesi, kendi içsel yolculuğu ve Kayla ile yaşadığı aşk hikayenin her yerinde gözümüze çarpmaktadır. Kötü Çocuk'ta aşk aslında sona tutkulu ve çalkantılı bir şekilde anlatılır.
Kayla ve Merih'in ilişkisi dışarıdan bir aşk hikayesi gibi görünse de içinde pek çok olayı barındıran bir hikayedir. Merih, Kayla'nın karşılaştığı tüm zorluklara rağmen onun yanında kalmaya çalışır. Ancak kendi içindeki sorunlar ve geçmişin yaraları sık sık aralarında duvar örer. Kitabın ilerleyen yerlerinde Merih'in neden bu kadar mesafeli ve sert olduğunu daha iyi anlamaktayız. Yaşadığı travmalar, aile içi sorunlar ve diğer baskılar Meri'yi tamamen kabuğuna çekilmiş biri yapar. Kayla ise bu duvarları aşmaya çalışan ve Meri'nin gerçek yüzüne bakan bir kişidir. Meri'nin kötü çocuk olarak bu özelliklerin arkasında aslında bir tür savunma mekanizması mevcuttur. O, çocukluğunda yaşanan zorluklar, ailevi problemler ve yalnızlık duygusu yüzünden insanlara karşı mesafeli davranmaktadır. Kayla'ya açılmakta zorlanmasının nedenlerinden biri de budur. Bu nedenle Merih kendisini sürekli tehlikeli bir dünyada bulur. Yanlış arkadaşlıklar, kötü alışkanlıklar ve benzeri. Kayla ise Merih'in bu dış kabuğunu kırmaya kararlıdır. Onun küçük kırılganlıklarını ve nadir parçalarını gören biridir. Kayla'nın saf ve iyi niyetli yaklaşımı Merih'in kendisini sorgulamasına neden olur. Ancak onun amacı Merih'i karanlık geçmişine rağmen zaman zaman ikiliyi uzlaştırmasına rağmen zaman zaman da tehlikeye sokmaktadır. Roman boyunca Kayla ve Merih birçok şeyi öğrenirler. Kayla, Merih sayesinde hayatın sadece siyah ve beyaz olmadığını, karmaşıklığın ve başarmanın da bir parçası olduğunu öğrenir. Merih ise Kayla sayesinde ilk kez gerçekten sevildiği ve kabul edildiği hissine kapılır. Bu sürecin kişisel gelişimlerde ortaya çıkardığı büyük bir rolde ortaya çıkar. Kayla, Meri'nin olaylarına adım atarken hayatın ne kadar karmaşık ve zorlu olabileceğini görmektedir. Meri ise Kayla sayesinde daha yumuşak, daha duygusal bir insan olmaya başlar. Ancak bu değişimlerin her ikisi için de kolay olmadığı bir gerçektir. Hem Kayla hem de Merih birbirlerini ve bilgilerini öğrenirken zorlu bir yolculuğa başlarlar. Kitabın sonu ve mesajı nedir? Kötü Çocuk, gençlik aşkının çevresindeki durumlarına etkilense de aslında çok daha derin konulara da değinir. Kayla ve Merih'in hikayesi sadece bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda kendini bulma, hayatta kalma ve zorluklara başa çıkma mücadelesidir. Merih'in geçmişiyle yüzleşmesi ve Kayla'nın onu kabullenmesi kitabın en güçlü temalarından biridir. Kitap, genç okuyuculara aşkın her zaman mükemmel olmadığını, inişlerle ve çıkışlarla dolu olabileceğini de göstermektedir. Aynı zamanda bir insanın olduğu gibi kabullenileceği, duygusal yaralarının iyileşebileceği ve gerçek sevginin sabır ve anlayışla çözülebileceğini bize gösteren güzel bir romandır. Tüm okuyucularımıza kitabı okumalarını tavsiye ederim. Şimdiden iyi okumalar diliyorum.